Merhaba, merhaba arkadaşlar. Evet. Bu merdivenimizi de bitirdik. Evet, gördüğünüz gibi. Önde demiştim, başlamıştık. Merdivenimiz de betona hazır. Gördüğünüz gibi. Evet. Çok harika bir merdiven oldu. Tabii bu sizin beğenilerinize kalmış bir şey de. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet, bundan da aynı gördüğünüz gibi kablolar geçirdik. Işıklandırma olacak inşallah. Evet, aynı diğerinde olduğu gibi bunda ışıklandırma olacak. Evet arkadaşlar. Merdivenimiz betona hazır. Evet. Evet arkadaşlar, bu merdivenimizi de bitirdik. Başka merdivenlerde görüşmek üzere. Esen kalın. Beni takip etmeye devam edin. Sağlıcakla kalın, esen kalın. Hoşça kalın. Betonu döktüğümde de bir video daha atarım sizler için. Esen kalın. Hoşça kalın.